Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benden oyuncak odası turu istemiştiniz. Bu video oyuncak odası turu değil ama bakın oyuncak odamdayım. Kısacık bir oyuncak odası olmasa da oyuncak rafı turu yapacağım. Ve daha sonrasında çok farklı bir slime yapacağım. Bu odada, evet, oyuncak odamda bugün çok değişik bir slime yapacağım arkadaşlar. Adını biliyor musunuz arkadaşlar? Adını ben koydum. Analı Kızlı Instagram Slime. Hem de bu slime'ımı Cinemaximum'un X-Large Popcorn kovasının içinde yapacağım. Evet, biraz farklı bir video olacak arkadaşlar. Değişikliklere hazır olun. Her zaman kanalımda bir atraksiyon, bir değişiklik mutlaka vardır. Ve arkadaşlar haftalık slime çekilişlerimden ve Barbie çekilişlerinden haberdar olmak için ve yeni yüklediğim videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız kanalıma abone olun. Oyuncak rafımın tam 25 bölmesi var arkadaşlar. Şimdi tek tek onları gösterirsem videonun süresi çok uzayacak ve uzun videolardan sıkıldığınızı biliyorum. Eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Oyuncak odasının ve oyuncak rafının tek tek bölmelerini, odanın bütün köşelerini, bakın şurada bir stok var. Sanki bir gün oyuncaksız kalırım, oyuncaklar satılmaz diye. Şurada inanılmaz ama onu biraz sonra gösterebilirim arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir gösterelim. Bir sonraki videoda ya da ilerleyen videolarda ne zaman istiyorsanız bu odanın, bu rafın, oyuncaklarımın detaylı videosunu çekelim. Olur mu arkadaşlar? O zaman şimdi slime'ımızı yapmaya başlayabiliriz. Ama öncesinde şöyle kısacık, hızlı bir şekilde odayı ve rafları bir dolaşalım. Hadi gelin. Ve işte bunlar da biraz sonra yapacak olduğum slime'ın malzemeleri. Hadi şimdi kamerayı sabitleyeyim ve slime yapmaya başlayayım. İşte arkadaşlar, analı kızlı Instagram slime yapmak için bana lazım olan malzemeler burada. Normal çeşme suyu kullanacağım, boraks su kullanacağım, tıraş köpüğü kullanacağım, şeffaf oyun jeli kullanacağım. Karıştırmak için mısır kovamız ve karıştırıcımız var. Ve işte son malzemem ve slime'a ismini veren malzemem aslında bunlar arkadaşlar. Biri büyük, biri küçük. Straforlarım var, yani köpüklerim var, renkli köpüklerim var. Hadi artık şu analı kızlı slime neymiş bir görelim. Nasıl olacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Hadi başlıyorum. Öncelikle karıştırma kabımın içine, yani mısır kovamın içine istediğim kadar tutkalı döküyorum. Ve içerisine bir miktar su döküyorum. Normal çeşme suyu. Ve hemen ardından biraz da tıraş köpüğü ekliyorum. Ve bu malzemeleri bir karıştırıyorum. Arkadaşlar unuttum söylemeyi. Eldiven giydim. Neden sizce? Eğer slime beğenirseniz size göndereceğim. Bu haftaki slime çekilişimde işte bu analı kızlı Instagram slime olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte tam da bu aşamada boraks suyumuzu artık ekleyebiliriz.
Slime'ım olmak üzere. Evet arkadaşlar, slime'ım oldu. Birazcık oynasak mı, ne dersiniz? Evet arkadaşlar, yine oynamaya doyamadığım bir slime oldu. Ama artık anayı ve kızı slime'la buluşturmanın zamanı geldi. Slime'ımızı tekrar kovanın içine alalım. Köpüklerin önce kızını sonra annesini dökeceğim. Arkadaşlar oynaması böyle bile o kadar keyifli ki. Hadi artık karıştıralım.
Evet, slime'ı kovasından çıkarttım. Arkadaşlar bilmiyorum nasıl görünüyor ama bakın iki elimi kaplayacak kadar ve kalınlığı da var biraz. Kocaman dev bir slime oldu. Yani bu slime hepimize yeter. Eğer çekilişini istiyorsanız aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Ve videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.